Sen nefes alamıyorsun. Boğuluyorsun okyanusta. Tamam mı? Nefes alamıyorsun. Başkasına nasıl nefes vereceksin ki? O yüzden uçakta hostes devamlı onu söylüyor. İlk önce kendin tak maskeyi, sonra başkalarına yardımcı ol. Çocuğuna yardımcı ol. Ama ilk önce maskeyi kendine takacaksın. Okyanusta boğulmak üzeresin. Simidin yok. Simit yok. Boğulmak üzeresin. Sen başkalarına yardımcı olmaya çalışıyorsun. Hem kendin boğulursun, hem başkasını boğarsın. Dolayısıyla ilk önce can, ondan sonra canan. Yani ilk önce bir nefes al. Bir problemlerini çöz. Kendi problemlerini çözmeden başkalarının problemlerini çözmeye başlarsan böyle tutarlar, bam diye indirirler. Öyle değil mi? Haddini aşanlardan olursun. O yüzden ilk önce kendi problemlerini çözdükçe başkaları sana gelmeye başlıyor zaten. Çünkü sen bu problemleri çözebiliyorsun diye yaydığın bir frekans, yaydığın enerji, karizma, neyse artık sen ona ne dersen de, aura de, tamam mı? Birçok ismi var. Ama aynı kapıya geliyor hepsi. Sen problemi çözmeye başladığında yaydığın enerji veya frekans o insanları çeker sana. Tık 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 tık. Kendiliğinden gelirler. Ama ilk önce çözmen lazım. Çözemiyorsan eğer o zaman başkalarınınkini çözemezsin. İlk önce kendine değer vereceksin. Başkaları o zaman sana değer verir. İlk önce sen kendine saygı duyacaksın. O zaman başkaları sana saygı duyar. İlk önce kendine güveneceksin. Ondan sonra başkaları sana güvenir. Eğer sen kendine değer vermezsen, saygı duymazsan, özüne güvenmezsen başkalarından bir şey bekleyemezsin. Başkası sana niye değer versin? Niye sevsin seni ya? Bir insan kendini sevmezse, kendine önem vermezse, kıymet vermezse başkasını niye sevsin ki? Niye önem versin ki? O yüzden ilk önce nefes kendini alacaksın. Kendinle ilgileneceksin. Yani burada aslında buna ne deniyor maneviyatta? Nefis terbiyesi diyorlar değil mi? Ya kardeşim sen kendi nefsini terbiye et diyorlar. Yani bunun manevi tarafı bu. İlk önce kardeşim sen kendi nefsini terbiye et. Ondan sonra başkalarına yol göster. Ama biz ne yapıyoruz? Kendi nefsimizle, egomuzla değil de başkalarının nefsiyle uğraşıyoruz veya egosuyla uğraşıyoruz. O zaman altta kalıyoruz. O yükün altında kalıyoruz. Yaşlı seksen yaşındaki amca yanına on dokuz yaşında genç geliyor. Diyor ki on dokuz yaşındaki bir delikanlıya ne tavsiye edersin? O da diyor ki evlat diyor, bak diyor ben sana söyleyeyim. Ben diyor on dokuz yaşındayken diyor dünyayı düzeltmeye çalıştım diyor. Ama zaman ilerledi diyor, dünyayı değiştiremeyeceğimi anlamak diyor on sene geçti diyor. on senemi harcadım diyor. Yaş otuza dayandı diyor. Dünyayı değiştiremem dedim diyor. O zaman küçük başlayayım. Şu yaşadığım ülkeyi değiştireyim. Oraya bir katkım olsun diye uğraştım.
Onu da anlamak diyor, onu da değiştiremeyeceğimi on on beş sene sürdü diyor. Hani bu otuz yaşında siyasete giriyorlar ya, işte ülkeye de siyaset, işte şunu yapacağız, bunu yapacağız, ülkeyi düzelteceğiz falan diye gençler var böyle çok hevesli. <laughs> Çok var öyle değil mi? Sonra yaş kırk beşe geliyor. Aa tamam diyor ya, olmuyor yani bu iş böyle olmuyormuş. Demek ki yanlış yerden başladım. Yaşadığım şehre odaklandım. Yaşadığım şehirde işte meclis üyeliği bilmem ne var ya böyle, o yaşlarda da kendi belediyede orada burada bir şeyler yapayım, çaba göstereyim. Baktım diyor yine bir şey değişmedi. on beş sene yine zaman geçti diyor. altmış altmış beş ya mahallenin muhtarı olayım, mahalleyi düzelteyim falan diye uğraştım diyor. Sonra diyor onu da anlamak on beş sene sürdü. Yaş yetmiş beşe geldi. Dedim ki diyor ya onları düzeltemedik. Mahalleyi de düzeltemedik. En iyisi şu çoluk çocuğu düzeltmeye çalışayım diyor. Onunla da uğraşırken bakıyor yaş seksene gelmiş. Onları da düzeltemediğini anlıyor. Yani sen düzeltemezsin onları. Sonra ne oluyor? Adam seksen yaşında jeton düşüyor. Biraz paraşütlüymüş ama düşüyor. İşte ibreti alem için o akil adam, gerçi o anda akil olmuş. O zamana kadar akil değilmiş. Vay zaman diyorlar ya, vay zaman olmamış. Sonra diyor seksen yaşında anladım ki asıl mevzu benmişim, nefsimmiş. Yani ilk önce kendimi değiştirmem lazım. Kendimi düzeltmem lazım. Egomu düzeltmem lazım. Nefsimi terbiye etmem lazım. Ben kendimin nefsimi düzeltirsem benim çoluğum çocuğum düzelmeye başlıyor. Aynalama nöronlarından dolayı onlar kopyalıyorlar, beni örnek alıyorlar. Ondan sonra onlar düzelmeye başlayınca ekip büyüyor ya, bu sefer mahalle düzeliyor. Mahalle değişmeye başlayınca şehir değişiyor. Şehir değişince ülke değişiyor. Ülke değişince dünya değişiyor. Düzeliyor. Dolayısıyla yanlış yerden başlamamak lazım. Düğme gibi. Yani şu düğmeyi yanlış iliklemeye başladığında şöyle sonu da kötü bitiyor. Dolayısıyla başta gençler hani ne yapıyoruz? Hep onu söyledik. Ta yıllar önce hep söylüyoruz. İlk önce kendimizle uğraşacağız. Kendimizi terbiye etmeye başlayınca eşimiz düzeliyor. Çocuklarımız düzeliyor. Anlatabiliyor muyum? Oraya şu anda odak noktamız nefsimiz, kendimiz. İki kaşın arasında burada duruyor koca usta. Hadi gidiyor, gel bakalım diyor, güreşelim diyor. Anlatabiliyor muyum? İşte onunla güreştikçe, onu terbiye ettikçe, onu sırtının üzerine getirdikçe ondan sonrası kolay. Ondan sonra düzelmeye başlıyor. Her şey, dünya düzelmeye başlıyor.
Videoyu sonuna kadar izlemekle kendin için büyük bir adım attın. Seni tebrik ederiz. Bu videoyu eğitimlerimizin küçük bir tadımlığı olarak düşünebilirsin. Eğitimlerimize katılan danışanlarımız bereket ve başarı dolu bir hayata kavuştu. Bunu sen de başarabilirsin. Bizim eğitimlerimize uygunluğunu öğrenmek için şimdi web sayfamızı ziyaret et. Bizimle ön görüşmek için hemen başvuru gönder. Bu değerli ön görüşmede sana özel yol haritası hazırlayacağız. Böylece sen de içinde gizli kalmış o müthiş potansiyelini nasıl keşfedeceğini öğreneceksin.
İlerlemeni engelleyen zihnindeki tüm kilitlerden kurtulmanın yolunu anlayacaksın. Bunu nasıl başaracağını öğrenmek istiyorsan şimdi web sayfamızı ziyaret et ve ön görüşmek için başvuru gönder. mail coaching nokta com.